Hakan Alpay, Hakan Alpay'a karşı yüz doksan birinci program. Hepinize iyi günler diliyorum. Evet, bugün hafta sonu Mısır'ın Kahire şehrinde Premier Lig'de yarışacak karate milli takımımız Kahire'ye hareket etti. Kendilerine başarılar diliyoruz. Federasyon Başkanımız Sayın Avukat Doktor Aslan Abid Uğuz Bey'in başkanlığında teknik heyet olarak Sensei Turan Kaptan, Sensei Gökhan Gündüz, Sensei Hasan Çakırlar, Sensei Tayfun Kaya ve Sensei Ömer Kemaloğlu'ndan kurulu teknik heyetimiz. Türk, Eda Eltemur, Erman Eltemur, Emre Vefa Göktaş, Meltem Hocaoğlu Akyol, Zümra İmrezdan, Hiranur Kasatura, Esma Melike Kılıç, Serap Özçelik Arapoğlu, Enes Özdemir, Eray Şam'dan, Fatih Şen, Ali Sofuoğlu, Burak Uygur, Umay Uygur, Tuğba Yakan, Ömer Faruk Yürür olmak üzere yirmi dört tane sporcuyla beraber Premier Lig'de mücadele edeceğiz. Biliyorsunuz ilk otuz ikiler giriyor Premier Lig'e. Bunlar belki Serie A'da otuz ikiden sonra doksan, dokuza kadar olanlar giriyor. Hepinize, hepsine buradan başarılar diliyoruz. Allah yar ve yardımcılar olsun diyorum. Evet, geçen hafta sonunda beş gün Balıkesir'in Ayvalık ilçesinde iki bin yirmi üç yılının hakem vize semineri yapıldı. Oldukça katılım fazla, üç yüz yirmi küsur hakemimiz katıldılar. Yeni hakemlik kuralları anlatıldı. Hem uluslararası hakemlerimizden hem de M H K Başkanımız Sensei Çetin Demirel hocamız vasıtasıyla onlara da zihin açıklığı diliyoruz. Açıklığı diliyoruz. İnşallah çok fazla hakem hataları inşallah çok fazla hakem hataları olmayan bir yıl diliyorum. Evet, bu arada tabii Şubat ayının başında e, Güney Kıbrıs'ta, Kıbrıs'ın Larnaka şehrinde Ümit Genç yirmi bir yaş altı Avrupa Karate Şampiyonası yapılacak. Bununla ilgili ekibimiz Edirne'de kamp yapıyorlar. Ee, teknik direktör Sensei Ertan Tunç ve diğer teknik ekibimize kolaylıklar diliyoruz. Oradan biliyorsunuz sizlere canlı yayınları yaptık. Ee, çocuklarımızın durumları, moralleri gayet iyi. İnşallah onlardan da güzel sonuçlar bekliyoruz.
Bu arada Şiyanel kitabımızın satışları devam ediyor. Desteklerinizi bekliyoruz. Ee, oldukça kıymetli bir eser olduğuna inanıyorum ki geriye dönüşler oldukça iyi. Sizlerden de bu konuda biraz destek bekliyoruz. Bekliyorum daha doğrusu. Çünkü bundan sonra yazacağım diğer kitaplar da var. Onlara da bir katkı olması açısından. Bu arada yeni yönetmeliğimiz çıktı. Dan Kurulu yönetmeliği yirmi iki Nisan iki bin yirmi tarih, yirmi iki tarihli Karate Federasyonu Yönetim Kurulu tarafından alınan karar gereğince göze çarpan iki tane önemli şey vardı. Bir tanesi birinci dan on iki yaştan on bir yaşa indirildi. Birinci dan verme süresi. Diğeri de Dan Kurulu'na e, görev alacaklar ki kademe zorunluluğu kalktı. Tabii ben bu konuya ilk olduğu günden beri karşıyım. Çünkü kim olursa olsun her antrenör muhakkak kademe kurslarından geçmesinden yanayım. Çünkü kademe kursları ki bundan sonra çok daha e, aslanın midesinde olacak belgeler. Çünkü Ö S Y M'den geçiliyor. Ondan sonra da branş derslerine geçilerek iş biraz daha e, zor hale geldi. Daha doğrusu oluruna geldi diyelim. Çünkü bunlara evvel çok suistimaller yapılıyordu. Bilhassa ders veren hocalar, üniversite bazında söylüyorum yani branş dersi haricinde e, çok büyük bizlere eğitim bazında davranışlar oldukça sevimsizdi. O ortadan kalktı. Biraz daha insanlar yorulacaklar ama bana göre daha sağlam adımlar atacağız. Tabii teknik kısımlarında çok iyi değerlendirilmesi lazım. Oraya her gelen kişinin kademeden başarılı olması bence çok başarılı bir şey değil. Çünkü eğitimi görüyoruz yani. Maalesef. Yine bu arada biliyorsunuz geçen hafta Kocaeli'de e, güzel bir turnuvanın final yapıldı. E, ve başta İzmit İl Müdürü'ne ve il personeline teşekkür ediyoruz. Kağıt Spor yöneticilerine, antrenörlerine teşekkür ediyorum. Oradaki diğer antrenörlere, katılımcılara, bilhassa Sensei Hazım Özdemir'e, uluslararası hakemimiz, onun bu spor datayı kullanması, oradaki her şeyin dakik olması, daha da keyifli hale getirdi bu turnuvayı ki oldukça mükemmel bir organizasyon yaptı uluslararası hakemimiz Hazım Özdemir hocamız. Biliyorsunuz aynı zamanda Türk Karate T V'de e, hakem kurallarını anlatıyor. Bu yeni hakem kurallarını e, için yaklaşık üç dört programdan beri detaylı bir şekilde sizlerle paylaşıyor. Ona da ayrıca özel bir teşekkür ediyorum. Yine bu hafta sonu yirmi sekiz Ocak Cumartesi günü Sakarya'nın Hendek ilçesinde Şehit Gaffar Okan şampiyonası yapılacak. O biliyorsunuz bir gün yapılıyor ve kumite dalında sadece yapılıyor. Orada da katılımcılara başarılar diliyoruz. Allah yar ve yardımcılar olsun herkesin. Evet, bu arada tabii benim işim gücüm eğitim olduğu için <laughs> dervişin fikri neyse zikri doğrudur. Ben de dokuzuncu kitabımı bitirdim. Basıma girecek. Üst üste oluyor ama biraz tabii birkaç ay daha geçer e, onun basıma geçmesi. Çünkü sponsor arayışlarımız var. Bu ismi de Karate Do Mücadele Sanatının Derinlikleri. Şöyle söyleyeyim, milattan sonra iki yüzlerden, iki yüz yedilerden gelen Han, Tang, Jin, Son, Ming, Edo Meiji Restorasyonuna gelen, bin sekiz yüz altmış sekiz Meiji Restorasyonuna gelen süreci kapsayan ve bin dokuz yüz elli beş elli yedilere kadar gelen bir süreyi burada anlatıyorum. Ee, Üstad Funakoshi'nin e, biliyorsunuz resmi olarak dört tane kitabı var. Beşinci yok. Diğerleri hep copy paste. O dört tane kitabın içinde bu Shima var. Onun öğrencisi, aynı zamanda arkadaşı. bin dokuz yüz yirmi iki yılında ilk Tokyo'da Kodokan'da gösteri yapan üstadın öğrencisinin yazdığı bir kitap bu. Onu ben e, kendi bilgi ve tecrübelerimle zenginleştirdim. Daha e, güzel bir hale getirdiğimi ümit ediyorum. Yine bir iki yüz yirmi iki yüz otuz sayfa olacak. Yine A beş biliyorsunuz benim formatım o. Allah nasip ederse onu da sponsor bulabilirsek birkaç ay içinde basıp yine camiaya hediye edeceğim. Tabii hedefim onuncu kitap yapmak. on kitap yapmak. O yüzden zaten pandemi sürecinde de herkes biliyor, anlatıyordum. üç dört tane kitap yazmıştım bu konularla ilgili. Evet. E, bugün yüz doksan birinci Hakan Alpay, Hakan Alpay'a karşıyı bitirdik. Beni evlerinizde, iş yerlerinizde, dojolarınızda misafir ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Bugün bu ikinci yayınım oldu. Birinci yayında biraz aksaklıklar oldu. Hem internet açısından hem de e, listeler karışınca içime sinmedi. O yüzden bu ikinci programı yapmak ihtiyacı hissettim. Hepinize sevgi ve saygılar sunuyorum. İyi geceler diliyorum. As.